Hazreti Talha bin Ubeydullah, Resulullah Efendimizin "Talha ve Zübeyir cennette komşularımdır" hadisi şerifiyle medhedilen sahabidir. Nesebi Hazreti Peygamber ile Mürre'de, Hazreti Ebu Bekir ile Amr bin Kâb'da birleşir. Annesi Sabe bint Abdullah sahabeden, Ala bin Hadrami'nin kız kardeşidir. Hazreti Ali ile aynı yıl doğduğu zikredilmekteyse de öldüğünde en az 60 yaşında olduğuna göre daha önce doğmuş olmalıdır. İki erkek kardeşinden Osman Müslüman olmuş, diğeri ise Bedir gazvesinde müşrik saflarında ölmüştür. Kahramanlığı ve eşsiz faziletleriyle Allah ve Resulünün sayısız iltifatlarına mazhar olan, bilhassa Uhud Savaşı'ndaki kahramanlığıyla asırlar boyu hayranlıkla yad edilen Hazreti Talha bin Ubeydullah, Resulullah'ın en yakın ashabından, dört halife devrinin önde gelen şahsiyetlerinden, bu devir şura meclislerinin mümtaz ve değişmeyen azalarından biridir. Bütün hayatını Allah ve Resulü uğrunda vakfeden mümtaz bir sahabidir. Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem onu bu fani alemde ebedi saadetle müjdelemiş, böylece Aşere-i Mübeşşere olarak bilinen bahtiyarların arasına katılmıştır. Hz. Talha'nın Müslüman oluşu bir seyahat sonrasına rastlar. Ticaret için gittiği Basra'da bir rahipten Hz. Muhammed'in sallallahu aleyhi ve sellem peygamberlik ilan ettiği haberini aldı. Mekke'ye döner dönmez de bu haberi araştırdı. İlk Müslüman Hz. Ebu Bekir'le görüştü. Onun vasıtasıyla Resulullah'ın huzuruna çıktı ve ilk görüşmede hidayet nuru kalbine doluverdi. Müslümanların safına katıldı. Bu andan itibaren müşriklerin eza ve baskıları başladı. Hatta müşrik kardeşi ona baskı yapanların başında geliyordu. Günlerce aç ve susuz bırakıldı. Elleri boynuna bağlı olarak dolaştırıldı. Çeşitli hakaretlere maruz kaldı. Fakat imanından aldığı güçle bütün bu sıkıntıları sabırla göğüsledi. İnancından taviz vermedi. Hz. Talha radıyallahu anh Medine'ye hicret ettikten sonra Peygamberimiz onunla Ubey bin Kâb radıyallahu anh arasında kardeşlik tesis etti. Hz. Talha Bedir Savaşı'na katılmadı. Sebebi de Peygamberimizin Said bin Zeyd radıyallahu anh ile onu Ebu Süfyan kumandasındaki müşrik kervanı hakkında bilgi toplamak üzere gönderilmiş olmasıydı. Vazifesi sebebiyle bu harbe katılamamakla beraber Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem Bedir ganimetinden ona da hisse verdi. Hz. Talha'nın Uhud Savaşı'ndaki kahramanlığı dillere destandı. Müşriklerin Allah Resulü'nü öldürmek için bütün kuvvetleriyle hücuma geçtikleri bir sırada, Peygamberimizin etrafında etten ve kemikten bir set meydana getirerek insanüstü gayret gösterenlerin birisi de oydu. Ölmek fakat Resulullah'ın yanından ayrılmamak üzere biat etmişti. Bir ara müşrikler iyice yüklenmişlerdi.
Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem, "Bunlara kim karşı koyar?" buyurdu. Hazreti Talha, "Ben," dedi. Fakat Peygamberimiz ona müsaade etmedi. Ensardan biri çıktı, çarpışa çarpışa şehit oldu. Bir grup daha çıktı. Resulullah aynı soruyu yine sordu. Hazreti Talha, "Ben, ya Resulallah," dedi. Peygamberimiz yine müsaade etmedi. Ensardan biri daha çıktı ve çarpışa çarpışa o da şehit oldu. Üçüncüsünde Peygamberimiz kendisine müsaade etti. Hazreti Talha kahramanca çarpıştı ve müşrik güruhunu dağıttı. Harbin en dehşetli anında Peygamberimiz Hazreti Talha'ya, "Bana kendini feda eder, vücudunu siper yapar mısın?" buyurdu. Hazreti Talha, "Ya Resulallah, vücudum yolunuza feda olsun," cevabını verdi ve bu sözünde sadakatle durdu. Keskin nişancı Malik bin Züheyr'in attığı bir okun peygamberimize isabet edeceğini anlayınca, hiç tereddüt etmeden hemen elini karşı koydu. Ok parmağını delip geçti. Ama vücudunu Resulullah'a feda eden bir kahraman için bunun ne ehemmiyeti vardı? Hazreti Talha birçok yerinden yaralandığı halde bir an olsun Resulullah'ı yalnız bırakmadı. Fakat aşırı kan kaybından bir ara bayılmıştı. Peygamberimiz Hazreti Ebu Bekir'e onunla ilgilenmesini söyledi. Hazreti Ebu Bekir yüzüne su serpince ayıldı. Peygamber aşığının ilk sorusu, "Resulullah ne yapıyor?" oldu. Hazreti Ebu Bekir, "Allah'a bin şükür, çok iyidir. Beni sana o gönderdi," deyince Ebu Talha radıyallahu anh büyük bir teslimiyet içerisinde, "Allah'a şükürler olsun. Peygamberim sağ olduktan sonra bütün musibetler hafif gelir bana," dedi. Sonra Resulullah'ın yanına geldi. Peygamberimiz, "Allah'ım ona şifa ve kuvvet ver," diye dua etti. Hazreti Talha bu duanın bereketiyle hiçbir şey olmamış gibi çarpışmaya devam etti. Hazreti Talha daha sonra Peygamberimizi omuzuna alarak yüksekçe bir yere çıkardı. Talha radıyallahu anh Uhud'da 75 yerinden yaralanmıştı. Onun gösterdiği fedakarlık ve kahramanlık sebebiyle Peygamberimiz ona Talhatül Hayr, hayırlı Talha lakabını taktı. Ayrıca cennet Talha'ya vacip oldu. Talha cennete girecek bir iş yaptı, buyurdu. Hazreti Talha kendisini son derece mutlu eden bir hadiseyi şöyle anlatır. Sahabilerden bir zat, bir gün Resulullah'a, müminler içerisinde öyleleri vardır ki, Allah'a vermiş oldukları ahde sadakat gösterirler. Onlardan kimi canlarını feda etti, kimi de bu şerefi beklemekteler.
Ayeti kerimesindeki şehit olmayı bekleyenlerin kimler olduğunu sorar. Fakat Peygamberimiz cevap vermez. Sahabi sualini 3 defa tekrarlar fakat yine cevap vermez. O sırada ben, üzerimde yeşil bir elbise olduğu halde mescide girdim. Resulullah beni görünce, sual soran nerede diye buyurdu. Sahabi, buradayım ya Resulallah deyince, beni göstererek, işte bu, şehit olmayı bekleyenlerdendir buyurdu. Ebu Talha radıyallahu anh, Hendek Savaşı'na, Mekke'nin fethine, Huneyn ve Tebük savaşlarına ve Peygamberimizin katıldığı bütün seferlere katıldı. Hazreti Talha varlıklı bir insandı. Ticaretle meşgul olurdu ama hicretten sonra ziraatle de uğraştı. Bununla beraber yiyip içmesi, giyinip kuşanması son derece sade ve mütevaziydi. Kılıcıyla olduğu kadar malıyla da cihat ederdi. Tebük seferi öncesinde hazırlanan orduyu teçhiz kampanyasına diğer müminler gibi büyük bir şevkle sarıldı. Servetinin büyük bir kısmını cihat ordusuna sarf etmesi için Resulullah'a getirdi ve "Bunlar size Talha'nın küçük bir hediyesidir," dedi. Peygamberimiz onun bu cömertliği karşısında çok sevindi. "Ey Talha, sen çok feyizli ve cömertsin," diyerek ona iltifat etti. Bir defasında da Hazreti Talha, cihada çıkan müminlerin susuz kalmamaları için bir kuyuyu satın alarak onlara vakfetti. Huneyn Savaşı'nda gösterdiği kahramanlık ve cömertlik sebebiyle Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem Talhatül Cud, Cömert Talha lakabını verdi. Hazreti Talha misafirper bir insandı. Bir gün yeni Müslüman olmuş iki kişi misafiri oldu. İçlerinden birisi diğerine nispeten daha gayretliydi. Bu zat bir müddet sonra bir savaşta şehit oldu. Diğeri ise bir yıl sonra vefat etti. Bir müddet sonra Hazreti Talha bu zatları rüyasında gördü. İkisi de cennete girmek için kapıda izin bekliyorlardı. Öncelik sonra vefat edene verildi. Sabah olunca Hazreti Talha geldi. Rüyasını Peygamberimize anlattı. Mecliste hazır olan sahabiler hayret ettiler. Resul-i Ekrem'den bu işin hikmetini sordular. Peygamberimiz onların sorusuna bir soruyla cevap vererek sözlerine başladı. Sonradan vefat eden, öncekinden bir sene daha fazla yaşamadı mı? Sahabiler, evet ya Resulallah dediler. Sohbet daha sonra şöyle cereyan etti. Bu zat, Ramazan ayını idrak ederek orucunu tutmadı mı? Evet. Bu adam bir sene daha fazla ibadet etmedi mi? Evet. Peygamberimiz diğer amellerini de sorup sahabilerden evet cevabını alınca şöyle buyurdu. O halde ikisinin arasındaki fark yerle gök arasındaki mesafe gibidir buyurdu. Hazreti Talha güler yüzlü bir insandı. Güler yüzlülüğünü evinde daha da hissettirirdi. Kendisinden bir şey isteyeni boş çevirmez, istenileni imkanı nispetinde verirdi.
En küçük bir iyiliği dahi küçük görmez, her seferinde teşekkür ederdi. Veda haccına da katılan Hazreti Talha, Peygamberimizin irtihaline çok üzüldü. O kadar üzülmüştü ki, diğer sahabiler Resulullah'tan sonra halifenin kim olacağını müzakere ederken, o bir köşeye çekilmiş, hazin hazin ağlıyordu. Hazreti Ebu Bekir'e biat ederek halifeliğini kabul eden Hazreti Talha, onun vefatına kadar müşavere heyetinde vazife yaptı. Müslümanlar birçok meselede kendisine müracaat ediyordu. Aradan 2 sene geçmişti. Hazreti Ebu Bekir hastalandı. Kendisinden sonra yerine halife olarak kimin geçeceği hususunda sahabilerin ileri gelenlerinin fikrini almaya başladı. Meseleyi Hazreti Talha'ya açınca, Hazreti Talha, halifeliğe Hazreti Ömer'i layık gördüğünü söyleyerek fikrini şöyle açıkladı. Bu makama asıl layık olan Ömer'dir. Cenab-ı Hak sana Müslümanların işini kime emanet ettiğini sorduğu zaman vicdan rahatlığı içinde Hazreti Ömer'e bıraktım diyebilirsin. Hazreti Ömer'in hilafeti zamanında da şura heyetindeki vazifesine devam etti. Meşverete getirilen meseleler hakkında isabetli fikirler serdederek görüş beyan etti. Mesela, fethedilen arazinin mücahitler arasında taksimi meselesi görüşüldüğü zaman Hazreti Ömer Taksim'e muhalefet etti. Çünkü arazi yalnız onu fetheden mücahitlere ait değildi. Gelecek nesillerin de mülküydü. Hazreti Talha bu meselede Hazreti Ömer'in fikrini destekledi ve heyette bu fikir kabul edildi. Hazreti Ömer'in vefatından önce gösterdiği halife adayları arasında Hazreti Talha da vardı. Ama o, adaylıktan feragat ederek Hazreti Osman'a rey verdi. Münafıkların yürüttüğü ifsat faaliyetleri karşısında hep Hazreti Osman'a destek oldu. Ama hadiseler öyle gelişiyordu ki, artık gelişmelere engel olacak bir imkan kalmamıştı. Nitekim kaderin sırlarıyla iç içe cereyan eden hadiseler, Hazreti Talha'nın hayatının son devrelerini bütünüyle doldurdu. Vefatı da münafıkların eliyle oldu. Hicretin 34. senesinde şehadet mertebesine erip Rabbine kavuştuğu sırada 64 yıllık şeref ve haysiyet dolu bir ömrün sahibiydi. Hazreti Ali bu bahtiyar sahabinin öldürülmesine çok üzüldü. Naaşının yanına geldi ve şöyle konuştu. Ey Talha! Yıldız dolu bu semanın altında seni toprağa serili görmek bana çok ağır geldi. Keşke ben 20 yıl evvel ölseydim de bugünü görmeseydim, dedi. Allah onlardan razı olsun.